Herkese merhaba. Bir eşya hukuku terimi olan gayrimenkul, genellikle ekonomik bir terim olarak kullanılmaktadır. Gayrimenkul hukuku, arsa, arazi, bina, apartman, işyeri, konut gibi tapu kütüğüne bağımsız sayfaya kaydedilen taşınmazları ve sürekli hakları, ayrıca kat mülkiyeti kütüğüne kayıtlı bağımsız bölümleri konu olan bir hukuk dalıdır. Gayrimenkul hukuku, eşya hukuku, medeni hukuk ve borçlar hukuku ile de yakından ilişkilidir. Eşya hukuku, medeni hukukun kişilerin eşya yani mallar üzerinde doğrudan doğruya hakimiyetinden doğan meselelerini düzenleyen alanıdır. Eşyalar üzerindeki hakimiyet durumu genelde bir hakka dayanır. Bu hak kural olarak herkese karşı ileri sürülebilen ve herkesin uymakla yükümlü olduğu bir haktır. Bu hak aynı hak olarak ifade edilmektedir. Ancak eşya üzerindeki hakimiyetin her zaman bir hakka dayanması gerekmemektedir. Bir hakka dayanıp dayanmadığına bakılmaksızın eşya üzerindeki fiili hakimiyet durumu da hukuk düzeni tarafından korunur. İradi şekilde kurulmuş ve sürdürülmekte olan bu fiili hakimiyet durumuna zilyetlik denilmektedir. Taşınmaz mülkiyetinin dikey kapsamı ile e, o taşınmazın üstünden, altından ne oranda faydalanılabileceği e, ifade edilmekteydi. Taşınmaz malikine tanınmış olan bu yetkinin sınırını genel bir hüküm mahiyetinde olan Türk Medeni Kanunu yedi yüz on sekizinci maddesinin birinci fıkrası çizmektedir. Söz konusu hükme göre arazi üzerindeki mülkiyet kullanılmasında yarar olduğu ölçüde üstündeki hava ve altındaki arz katmanlarını kapsar. Şu halde her taşınmaz maliki hukuk kurallarının çizdiği sınırlar içinde kalmak şartıyla kendisi için faydalı olduğu oranda arazisinin altını ve üstünü kullanabilir. Bu açıdan Medeni Kanun mülkiyet hakkının dikey kapsamı açısından malikin yetkilerini kullanma yararı kriteriyle sınırlandırmıştır. Kat mülkiyeti neticesinde kat maliklerinin belirli haklara ve belirli yükümlülüklere sahip olması söz konusu olmaktadır. Öncelikli olarak kat maliklerinin ne gibi hakları vardır? Bunlarla başlayalım. Kat maliklerinin bağımsız bölümler ve eklentiler üzerindeki haklarıyla başlıyoruz. Kat mülkiyeti kanununa göre kat malikleri kendilerine tahsis edilen bağımsız bölüm ve eklentiler üzerinde tek başlarına bağımsız bir mülkiyet hakkına sahiptirler.
Bu sebeple de kat mülkiyeti kanunu ile getirilen istisnalar hariç, kural olarak medeni kanun maliklere tanıdığı bütün hak ve yetkilere haizdirler. Yani kat malikleri kendilerine tahsis edilen bağımsız bölümler ve eklentiler üzerinde medeni kanunda maliklere tanınan bütün hak ve yetkilere sahiptirler. Sonuç olarak kat mülkiyeti konumuzu da ve dolayısıyla da gayrimenkul hukuku dersimizi de sona erdirmiş olduk. Teşekkür ederim.